Eskişehir Emniyet Müdürlüğü, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz üçüncü yıl dönümü kutlamaları kapsamında kent merkezinde önemli trafik düzenlemeleri yapılacağını duyurdu. yirmi dokuz Ağustos Cuma günü saat yirmi birden itibaren başlayacak kısıtlamalarla birlikte otuz Ağustos Cumartesi günü sabah sekiz ile on iki saatleri arasında Atatürk Bulvarı ve çevresindeki bazı yollar araç trafiğine kapatılacak. Buna göre Atatürk Bulvarı'nın Şehit Yizbe, Tuncer Güngör Caddesi, Akarbaşı Kavşağı ile Vali Ali Fuat Güven Caddesi arasında kalan bölümü ile Kayhan, Sarmaşık ve Çolpan Sokak'ta trafik akışı durdurulacak. Güvenlik önlemleri çerçevesinde bu bölgelerde park halinde bulunan araçlar kaldırılacak veya muhafaza altına alınacak. Sürücüler için alternatif güzergahlar da belirlendi. Vatandaşlar Mustafa Kemal Atatürk Caddesi, Porsuk Bulvarı, Ali Fuat Güven Caddesi ve Atatürk Bulvarı'nın açık olan kısımlarını kullanabilecek. Bir diğer alternatif rota ise Atatürk Bulvarı, Gençlik Bulvarı, Şehit Yizb, Tuncer Güngör Caddesi, Mustafa Kemal Atatürk Caddesi ve Cumhuriyet Bulvarı olacak. Emniyet yetkilileri, kutlamaların yapılacağı güzergahlarda yirmi dokuz Ağustos saat yirmi bir itibarıyla park yasağı uygulanacağını hatırlatarak sürücülerin trafik işaret ve görevlilerinin yönlendirmelerine uymaları gerektiğini vurguladı.